Tehlikeli sınıfta yer alan, bu arada cevaplar gelmiş. Çok hızlısınız ya. Tehlikeli sınıfta yer alan bir işletmede sırasıyla söndürme, kurtarma, koruma ekibi görevlendirme sayıları aşağıdakilerden hangisidir? Her 30 çalışana bir, her 40 çalışana kadar, her 50 çalışana kadar, her 60 çalışana kadar, her 100 çalışana kadar, her 40 çalışana kadar en az bir tane, değil mi? Görevlendirmemiz gerekiyor. Peki 45 çalışan olsa kaç tane görevlendireceğiz? 45 olsa ne yapacağız arkadaşlar? 45 çalışan olsa iki tane görevlendireceğiz, evet. Doğru, yine her 40 çalışana bir görevlendireceğiz de sayı kaç olacak diye sormuştum. Yani tebrik ederim. Güzel. Şimdi burada da cevabın gerekçesi, eğer çok tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yeri ise bu, her 30 çalışana kadar bir tane bu ekiplerden, yani söndürme, kurtarma, koruma. Tehlikeli sınıfta her 40 çalışana kadar, az tehlikeli sınıfta ise her 50 çalışana kadar uygun donanıma sahip özel eğitimde en az birer çalışanı destek elemanı olarak görevlendiriyor. Destek elemanı olunca ne oluyor? Acil durum ekip şey oluyor, değil mi? Acil durum ekibi oluyor dedik. O zaman şöyle bir soru çıksa mesela, basit gelir gerçi size de. İşte 95 çalışanı olan çok tehlikeli bir iş yerinde toplam kaç tane söndürme, kurtarma, koruma olacak en az? İşte ekranı da yazamıyoruz ki, yazabilsek aslında çok güzel şeyler olacak da. 95 tane çalışan varsa 90 olursa, 95 olursa değil mi? 4 tane. 4 tane o zaman söndürme, 4 tane kurtarma, 4 tane koruma. Yani toplam 12 tane eleman görevlendirilmiş olacak dedik arkadaşlar. Güzel. Tebrik ederiz. Burayla ilgili bir şey var mı? Problem var mı? Böyle bir şey çıkabilir karşınıza. Bilmiyorum yani sorulur mu ama sorulursa da bunlardan soruluyor genelde. O zaman geçiyoruz.